Merhabalar, Kadına Dair Her Şey programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz kök hücre ve kemik iliği nakli. Konuğumuz Türk Hematoloji Derneği 4. Başkanı ve Kök Hücre Vakfı Başkanı, Hematoloji Uzmanı Profesör Doktor Osman İlhan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Bu program için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam katıldığınız için. Ben hemen sorularıma başlamak istiyorum. Hocam öncelikle kök hücre nedir?
Aslında kök hücre gelecektir. Ama pratik olarak kemik iliğinde bulunan CD34 adını verdiğimiz bir hücre bizim yaşamamızı sağlayan kan yapar. Yani kırmızı küre, savunmayı sağlayan beyaz küre ve kanın damarda tutmasını sağlayan trombosit kan pulcuğu yapar.
Hocam kök hücre nakli, kemik iliği transplantasyonu nedir?
Evet, tıp fakültesine 50 yıl önce girdiğimde tedavilerin palyatif olduğunu gördüm. Yani bazı tedavilerin yapılmadığını, özellikle kanserlerde ve lösemilerde hasta sahiplerine umutsuz söylerdik. Ama 1990'lı yıllarda kemik iliği naklinin hastalara çok başarılı olduğunu yurt dışında deneyimlerden gördük. Bunun üzerine Türkiye'de belli merkezlerde hastanın kardeşinden kemik iliği toplayarak hastaya tedavi yapmaya çalıştık. Ama tabii ki bu nakillerde kemik iliği toplamak zor ve takip de çok zordu. Ama gördük ki biz bu kemik iliğindeki bulunan kök hücrelerin kanda dolu dolaşıyor. İşte o zamanlar ben ve arkadaşlar aferez dediğimiz bir yöntemle kanda dolaşan kök hücreyi toplamaya başladık. Ve 91 yılın sonunda ilk defa bir lenfomalı hastamıza kendi kanından topladığımız, yani otolog dediğimiz kan kök hücresi nakil yaptık. Başarı çok güzeldi. Ve bizim için büyük bir sürprizdi. Çünkü kemik iliği toplamaya gerek kalmıyordu. Kandan topluyorduk ve kolay bir teknolojiydi. İşte artık biz o günden sonra 30 yıldır kemik iliği nakli demiyoruz, kök hücre nakli diyoruz. Ve biz bunu çok hastalarda kullanıp tamamen iyileşme, yani kür elde edebiliyoruz.
Hocam peki transplantasyon için verici seçenekleri nedir?
Evet, güzel bir soru. Eskiden sadece kardeşlerden doku tipi nakil yapıyorduk. Ama artık Türk Kök adını verdiğimiz, dünyada ilk defa devletin desteklemiş olduğu gönüllü vatandaşlarımızın topladığı bir durum var. Bu 1 milyondan fazla vericimiz var. Onlardan topluyoruz. Eğer bulamadık, Dünya Bankası'na gidiyoruz. Yine onlardan arıyoruz ama bulamadıysak da artık son 2 yıldır haplo nakil dediğimiz %50 uyan anne, baba ve kardeşin nakil. Yani artık bugün Türkiye'mizde verici sorunu kalmamıştır.
Bu çok güzel bir durum aslında dediğiniz gibi, evet.
Büyük bir devlet. Bunların hepsi de ücretsizdir. Gerçekten devletimiz bir yeşil kart hastaya bile bu bütün nakillerdeki masrafı devlet ödemekte, herhangi bir vatandaşın cebinden para çıkmamaktadır.
Evet. Hocam peki allojenik nakil ile şifa sağlanan hastalıklar hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii benim hayalimdi bu. Çünkü asistanlığımda akut lösemi geldiğinde veya bir MDS hastası geldiğinde, aplastik anemi hastası geldiğinde, yani kemik iliği bozuk olan hastasında bir tedavi yapamazdık. Ama artık biz bugün hastanın kardeşinden, Türk kök vericisinden veya gönüllü vericiden hücre toplayarak kanından nakil yapıyoruz. O zaman akut lenfoblastik lösemi kesin tedavi. Akut mieloblastik lösemi kesin tedavi. MDS kesin tedavi. Aplastik anemi kesin tedavi. Yani gördüğünüz gibi tedaviye dirençli bütün hastalıklarda, daha sonra lenfomalarda, miyelomda veyahut da bazı otoimmün hastalıklarda kemik iliği bozukluğunda kesin tedavi allojenik nakildir. Buradaki başarımız uluslararası düzeydedir ve vericiyle herhangi bir sıkıntımız yoktur. Çünkü biz sadece vericiden aferez yöntemiyle bir çay bardağı kadar bir miktarda kök hücre toplayıp veriyoruz. Yani bugünkü Türkiye'deki kök hücre nakilleri 6000'i aşmıştır. Dünyada ilk 10'dayız. Sadece rakam olarak değil, kalitede de çok iyiyiz.
Hocam peki otolog kök hücre naklinin başarıyla kullanıldığı hastalıklar nelerdir?
Evet, biz yıllar önce hastaya kemoterapi yapıyorduk. Hasta başarılıyım diyordu ama 6 ay sonra, bir yıl sonra hasta nüks oluyordu. Biz anladık ki biz bu tedavilerle hastaların hastalığını tamamen yok edemiyoruz, bastırıyoruz. Yani aslında biz çimi biçiyoruz, çimi kökü duruyor. İşte 1990'lı yılların başında ben ve arkadaşlarım acaba hastadan yüksek doz tedavi uygulayabilmek için önden kök hücreyi alsak, dondursak, daha sonra kemoterapi yapıp hücreyi geri versek. Örneğin bugün dünyada Çernobil gibi nükleer bir sistemde çalışanların önce kök hücre toplanır, dondurulur ki bir kaza sonrası ilik boşaldığı zaman. Biz de aslında bu otolog nakli multiple miyelomada, bazı lösemi tiplerinde ve lenfom hastalarında başarıyla yapıyoruz. Ve böylece hastalığı tamamen küre yakın bir sonuç elde ediyoruz. Ve bunun komplikasyonu yok. Hasta özel odada yatarak refakatçisiyle beraber 15-20 gün boyunca misafir ediyoruz. Ve bütün bu tedaviler, altını çiziyorum, ücretsizdir.
Peki hocam, yine tabii ki merak edilen sorulardan bir tanesi, nakil için kemik iliği nasıl toplanır?
Evet, bu soru aslında eski bir soru benim için. Evet, hatırlıyorum, rahmetli Orhan Hocam vardı. Ben de baş asistandım. Beraber ameliyathana girilirdi. Hasta uyutulur. Yüzü koyun yatırılarak kalçasından Thomas iğnesi dediğimiz iğnelerle delinir ve çekilirdi. En az bir 2-3 saat sürüyordu. Ama hastada hipotansiyon varsa, kalp hastalığı varsa, akciğer sorunu varsa büyük sorun olurdu. Ve bazen de kemik o kadar sertleşir ki toplayamazdık. Ama bugün öyle bir sorunumuz yok. Artık kemik iliği toplamıyoruz. Gönüllü vericiden herhangi bir ortamda sizin gibi benim gibi yemek yiyor, televizyon seyrediyor. Bir aferez cihazına bağlıyoruz. Bu cihazı kan geçirerek sadece kök hücreyi ayırıyoruz. Bu da ortalama 2 saat sürüyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ve istediğimiz kadar topluyoruz. Ve benim idealim önümüzdeki dönemlerde sağlıklı kişilerden kanda dolaşan kök hücreyi alıp dondurmak ve daha sonra uygulamak gibi bir düşüncem var.
Tabii bu gönüllü vericilerimiz için de oldukça teşvik edici bir durum dediğiniz gibi.
Kesinlikle, yani bugün kök hücre vericiliği bir ünite kan vermekten daha kolay. Çünkü biz vericiden herhangi bir şey almıyoruz. Kanda dolaşan hücreyi yöntemle çekiyoruz. Kemik iliği bir denize benzer. Siz denizden bir kova su alsanız nasıl ki bir eksilmiyorsa bu kök hücre toplamada herhangi bir yan etkisi yoktur. Biz bunu Türkiye'de 30 yıldır yapıyoruz. Ve 90'dan fazla merkez bunu uyguluyor. Ve bundan da iftihar ediyorum. Gerçekten Türk hematolojisinde kök hücre nakli uluslararası düzeydedir. Vericileri koruyarak herhangi bir yan etkisi ve sıkıntısı olmamıştır.
Vericilerimizin sosyal hayatına da bir etkisi yok.
Hiçbir şey yok. Tam tersi hayır dua alıyorlar. Ben <laughs> dua ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Çünkü benim gibi kıdemli bir hematoloğun tedavi yapamayıp kaybettiğiniz hastaları düşünebiliyor musunuz? Ama bugün Türkiye'de artık uluslararası düzeyde her türlü imkanımız mevcuttur. Ve bu konuda da deneyimli hocalarımız mevcuttur. Hiçbir zaman gözümüz arkada değil. Ben bile gönüllü vericiyim.
Tabii ki bu konuda da tüm herkesi gönüllü verici olması konusunda da teşvik ediyoruz buradan.
Evet.
Hocam, peki periferik kan kök hücreleri nakil için nasıl elde edilir?
Evet, diyelim ki ben gönüllü vericiyim. Gittim Kızılay Kan Bankası'na, dedim ki benim bir örnek alın. Ya ağzımdan bir dudak süprüntüsü alıyorlar ya da bir ünite kan alıyorlar. O kandan doku tipime bakıyorlar. H, L, A, B, C, D, R'ye bakıp bilgisayara giriliyor. Diyelim ki ben girdim.
Bir hasta Diyarbakır'da, Van'da lösemi bir verici gerekiyor. Türk Kök Verici Bankası'na giriliyor. Zaten 24 saatte meç ediliyor. Diyelim ki benimkin uygun çıktı. O bölgedeki Kızılay yetkisi diyor ki, hocam siz gönüllü verici olarak tuttunuz, lütfen şu merkeze gider misiniz? Ben o merkeze gidiyorum. O merkezdeki arkadaşlar beni muayene ediyorlar normal. Arkasından da bana Neupogen adını verdiğimiz veya GCSF adını verdiğimiz bir kemik iliğinden kanın kök hücreye gitmesini sağlayan bir sistemimiz var. Bunu yıllardır yapıyoruz. Sabah akşam GCSF dediğimiz aşıyı cilt altından yapıp dördüncü gün sabahleyin hastaneye gidiyorum. Kanımdan CD34 dediğimiz kök hücre miktarına bakıyorlar. Eğer bu milimetre küpte 20'nin üstündeyse cihaza bağlanıyorsunuz. En fazla 45 dakika. Hadi bilemediniz, bir saat boyunca televizyon seyrediyorsunuz, çay içiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Daha sonra yeterli hücreyi toplayınca diyorlar ki efendim teşekkür ederiz. Yani işe gidebilirsiniz diyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Ve böylece o almış olduğumuz ürünü ister dondurabilirsiniz, sonra saklarsınız, isterseniz anında verirsiniz. Örneğin Covid döneminde biz vericileri çağırıyoruz, önden toplayıp dondurup vericiye gönderiyoruz. Özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımız geliyor, gidiyor. Uygun olduğu zaman biz bunu hastaya veriyoruz. Çok kolay bir iştir. Herhangi bir yan etkisi, sıkıntısı yoktur.
Hocam tabii şimdi kök hücrelerin dondurulması, saklanılması dedik. Biraz daha bu konuyu detaylandırabilir miyiz? Burada süreç nasıl ilerliyor?
Tabii aslında kök hücre bankacılığı bana göre gelecek. Biraz önce sormuştunuz kök hücre nedir de gelecek. Çünkü biz anladık ki bu kök hücreler sadece kan yapmıyor. Bazı organlara da dönüyor. Ama pratik olarak biz Türkiye'de örneğin benim kök hücrem toplandı. Daha sonra biz bunu DMSO dediğimiz bir maddeyle bir de albümle beraber karıştırarak bir otomatik dondurucu var. Siz bir hücreyi birdenbire dondurursanız maalesef o buz gibi oluyor. Nasıl ki siz yiyeceği buzluğa koyduğunuz anda tekrar çözünce bozuluyor. Onun için planner dediğimiz bir kontrol dondurucu var. Siz bu dondurucuya bunu verince bir karışım kök hücreyi o bir saat içerisinde bilgisayar onu donduruyor ve böylece kristalizasyon olmuyor. Daha sonra eksi 195 derece olan sıvı azot tanklarımız var. Sıvı azot tankına koyuyorsunuz. 10 yıl, 20 yıl, 50 saklayabiliyorsunuz.
Belirli bir süre var mı hocam bu saklama noktasında?
Hayır, sorun yok.
Yok.
Sadece tankınız olsun. Biz yapıyoruz. Mesela 90 yıldan itibaren otolog nakil yaptığımıza göre şu anda Ankara Üniversitesi Fakültesi'nin aferez ünitesinde 30 yıllık kök hücre bekliyor. Acaba bu canlını kaybediyorum? Hayır. Biz bunu eritiyoruz bir özel durumda. Canlılığına bakıyoruz. Viabilite. Genelde %70'in üstü yeterli. Ama bizim Türkiye'deki datamız %90'lar üzerinde. Yani siz bir kök hücreyi aldınız, uygun şartlarda dondurdunuz. Daha sonra bunu hastaya kullanırken erittiğiniz anda özel şartlarda canlılık oranı %90'dır.
Yani ölmüyor. Ve ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde Türk dünyasının kök hücre bankacılığı, Kök Türk projesi gelecektir. 300 milyon vatandaşımıza yarayacak bir kök hücre bankacılığı sanıyorum ki önümüzdeki yılların en büyük hayali. Sonuçta biz uygun şartlarda hücre toplayıp dondurup erittiğimiz anda herhangi bir sıkıntı olmadan sanki yeni toplamış gibi kullanıp hastaya verebiliyoruz.
Evet, bu oldukça güzel bir durum gerçekten.
Tabii tabii. Yani dedim ya, Türkiye'deki teknoloji bugün gerçekten uluslararası düzeydedir ve biz bunu rahat rahatlıkla uyguluyoruz.
Evet. Hocam peki kemik iliği bağışlamakla ilgili herhangi bir risk var mı?
Hayır. Herhangi bir risk söz konusu değildir. Örneğin ben gönüllü vericiyim. Şöyle düşünelim. Ben Kızılay'a gidiyorum, kan bağışlıyorum. Nasıl ki bir Kızılay'da kan bağışı tam tersi sizde bir negatif değil, pozitif manevi huzur artı biz kan vermenin de çok iyi geldiğini düşündüğümüz için biz kök hücre bankacılığında vericiyle ilgili en ufak bir sorun olduğu söz konusu değildir. Çünkü biz bunu yıllardır yapıyoruz. Örneğin 30 yıldır biz allojenik periferik stem cell nakli yaptığımız için vericiyle ilgili herhangi bir sorun söz konusu değildir. Ve ama sadece 18 yaş, 55 yaş. Neden? Çünkü siz 50 yaşta bir kişiden hücre topladınız, bunu sakladınız. 10 yıl sonra diyelim ki lazım oldu. O zaman vatandaş hasta olabilir, bir takım morbid durumlar olur diye devletimiz 18 yaş, 55 yaş arasındaki gönüllü vericilerin hücrelerinin doku tiplendirmesini yapıyor ve verici bankasına kaydediyoruz.
Hocam peki nakilde risk var mıdır? Otolog ve allojenik için riskler nelerdir?
Aslında otolog kök hücre nakli hastaya yüksek doz verebilme şansıdır. Yani ben otolog kök hücre naklini bir nakil olarak görmüyorum. Hastaya tedavisini tam yapabilmek için hücrelerin toplanıp saklanıp hastaya yüksek doz ilaç verip daha sonra geri vermesi. Burada %1'in altındadır. Yani otolog kök hücre naklinde hastalarımızda herhangi bir sorun söz konusu değil. Bunu rutin yapıyoruz ve hastalarımızda otolog nakilde genelde 15 gün içerisinde evine gidiyor. Herhangi bir sorun yok. Sorun allojenik dediğimiz kök hücre başkasından aldığımızda kardeşten, gönüllü vericiden, Dünya Bankası'ndan veya kordon kanından aldığımız anda %100 uysa bile doku tipi bazen hastanın karaciğerinde, bağırsağında ve cildinde reaksiyon yapıyor. Buna biz graft versus host hastalığı diyoruz. Yani vericiden almış olduğumuz T hücresinin hastanın dokusunda reaksiyon yapması. En büyük sorunumuz bu. Ama bu yöne yönelik tedavilerimiz var mı? Var. Dünyada bununla ilgili algoritmalar geliştirildi. Bir başka konuda enfeksiyon ve bir başka konuda kanamadır. Ama enfeksiyon konusu zaten Türkiye'de enfeksiyon grubumuzla işbirliği yaptığımızdan dolayı gözümüz arkada değil. Kanama ile ilgili sorunumuzu da artık açtık. Çünkü trombosit dediğimiz maddenin artık her vericiden alabileceğimizi ve bu trombositle de hastalarımıza 5 günde bir vererek herhangi bir kanama olasılığını sıfıra indirdik. Ama allojenik nakilde Ortalama hayatı tehdit eden komplikasyonların %20 civarında olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu yaşla da ilgili. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti'nde Avrupa'da 55 yaşın üstünde allojenik nakle devlet para ödemezken bizim Türkiye'de yaş sınırı kaldırdık. Eğer hasta bizde fitse ben 80 yaşındaki hastama bile gönüllü vericiden allojenik kök nakli yapıyoruz. Bir sorunumuz yok. Yani bugün zaten biz sağlık turizmine hazırız. Yani bugün Türk hematolojisi gerçekten uluslararası düzeyde bunu yapmaktadır. Ve sanıyorum ki nasıl ki Türkiye'de bir estetik bir merkez oldu, önümüzdeki günlerde özellikle Türk dünyamızdan ve yakın coğrafyamızdan eğer bir de burada CEİS adını verdiğimiz uluslararası kök hücre nakli ruhsatı alabilirsek Amerika'dan hasta alırız diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah hocam. Hocam peki kemik iliği nakli nasıl gerçekleştiriliyor? Biraz da o sürece değinebilir miyiz?
Evet. Aslında dediğim gibi eskiden bu kemik iliği toplama büyük sorundu. Ama şu anda diyelim ki bir hasta geldi bize, nakil yapacağız. Hastaya kateter dediğimiz bir özel bir boruyu damarına koyuyor. Bizim cerrah arkadaşlar bunu 5 dakikada yapıyorlar ve böylece o kateter buraya kalıyor. Kalıcı, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Daha sonra hastada savunma sistemini yok etmek için bir takım ilaçlar veriyoruz önden. Yani 24 saat önden hastayı sıfırlıyoruz. Çünkü yeni gelecek hücreler yer bulsun diye kemik iliğinde boşaltmamız lazım. Onun için de bir ilaç veriyoruz o kateterden. Hasta normal hayatını yaşıyor zaten. O 24 saat sonra o maddeler gidince vericinin aferez yöntemiyle topladığımız hücresini yine aynı kateterden veriyoruz. Çok enteresan. Yani bu damardan verdiğiniz hücre gidip kemiğine oturuyor. Sizin bir şey demenize gerek yok. Sadece veriyorsunuz. Hastada yine bir sorun yok. O zaman hasta HEPA filtre odaya alıyoruz. Kateterini takıyoruz. Savunma sistemini baskılıyoruz ki gelen hücreler orada yerleşsin, hücre yapsın diye. Ve kök hücreleri yine o kateterden verip ortalama 15 gün içerisinde verdiğimiz kök hücrenin lökosit trombosit özü yapmasını bekliyoruz. Bunu biz engrafman diyoruz. Ortalama 15 gün. Bir sorun yok yani.
Evet, çok rahat ve konforlu da bir süreç.
Tabii yani bugünkü teknolojik olarak gerçekten Türkiye'mizde allojenik nakil başarısı yüksektir ve hastalarımızın herhangi bir ağrı duyması veya bir sorun olması mümkün değildir. Ama dediğim gibi verdiğimiz hücrelerin alıcının karaciğerinde, bağırsağında, cildinde reaksiyon yapmaması için, yani graft versus hastalığı için önden ilaçlar veriyoruz zaten. Yakın takip ediyoruz. İşte enfeksiyon takibi, kanama takibi. Bunun dışında bir özellik yok. Yani bugün Türkiye gerçekten, biraz önce söyledim, dünyada ilk 10 sırasındayız ve sonuçlarımız Amerika, İngiltere, Fransa ile başa baş.
Bunu da iftihar ediyorum.
Evet. <laughs> Hocam tabii şimdi bu nakil sürecinin hep öncesinden bahsettik. Biraz da bu nakil sürecinin sonrası, nakil yapıldıktan sonra ne olur, süreç nasıl ilerler? Biraz da ona değinelim.
Evet, genelde en büyük korktuğumuz infeksiyon konusudur. Eğer infeksiyonu yönetebilirseniz sorun kalmaz. Genelde biz 15. günde, 20. günde hastanın lökosit trombositleri toparlar toparlamaz. Yani nötrofil 500'ü geçince milimetre küpte, trombosit 20.000'i geçince diyoruz gözünüz aydın, angrafman oldu. Yani almış olduğumuz vericinin hücreleri size çalışıyor demek. Genelde biz bir ay sonra kimerizm bakarız. Ne demek bu? Vericinin hücreleri çalışıyor mu? Hatırlıyorum yıllar önce kemik nakli yaptığımızda erkek hastaya kadın vericiden nakil yapardık. Genetiğe gönderirdik. Genetikçiye derdik ki telaşlanma. Çünkü erkek hastada kadın genetiği çıkardı. Genetik sorardı hocam ne oluyor orada diye. Diyor ki efendim ne kadar güzel haber. Yani verici kadın olduğu için alıcı erkek ve böylece alıcı erkek bir müddet sonra genetik bakınca XX yani kadın çıkardı. Biz de derdik tutmuş ne kadar güzel. Mutlu olurduk. Tabii hasta sorardı hocam ne oluyor diye. Ama şu andaki teknoloji, kimerizm dediğimiz teknolojiyle artık %100 verici kaynaklı olup olmadığını anlıyor. Zaten %100 verici olduğu zaman da hastaya diyoruz ki gözünüz aydın, artık yeni kemik iliğiniz hayırlı olsun. Ama bu arada yine infeksiyon dediğimiz olaylar, kanama olaylarını takip ediyoruz. Ama graft versus hastalığı önemli. O zaman soru 100 gündür. Eğer bir allojenik nakil yaptığımız hasta ilk 100 günde sorun çıkmamış veya kontrol altında gözünüz aydın. Ama asıl cut-off değerimiz sınır sonu 180 gün, yani 6 ay. Bir hasta allojenik nakil sonrası 6 ay içerisinde sorun çözülmüşse veya sorun olmamışsa hastaya diyoruz ki gözün aydın, yeni hayata hoş geldin.
Hocam bizim sorularımız bu kadardı. Son olarak sizin hastalarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii benim için çok mutluluk verici. Yıllar önce hematolojide bu lösemi, lenfomaya başladığımda hastalarımızın tedavileri sorunlar vardı. Ama bugün geldiğimiz nokta büyük bir başarı. Burada Sağlık Bakanlığı'nın, SGK'nın büyük destekleri unutulmaz. Tabii ki hocalarım, gönüllü vericilerimiz de bunu desteklemiştir. Biz bundan 10 yıl önce Recep Akdağ döneminde bu kemik iliği ve kök hücrelerin ücretsiz olması için bir proje yaptık. O zaman Sayın Bakanımız desteğinde bugün Türkiye'de yeşil kartlı vatandaşımız bile bu nakiller ücretsiz olmakta. Tabii bunun dışında acaba biz sayı olarak iyi de kalite olarak nasıl? Evet, bugün Türkiye'de 30'dan fazla uluslararası kök hücre nakil merkezlerinde çalışma ruhsatı olan inspektör dediğimiz müfettişimiz var. Bunların bir tanesi de benim. Bu sayede Türkiye'de sadece sayı olarak değil, kalite olarak da çok başarılıyız.
Sonuçta tabii Koru Hastanesi'nde bunu Sayın Yöneticimiz Hasan Bir'in desteğinde ve arkadaşlar beraber en kısa zamanda biz de uluslararası bu kök hücre nakli merkezlerinden olan JC ruhsatlı bir gruba doğru gitmeye çalışıyoruz. Sanıyorum ki bunu da başardığımız anda artık biz sadece yakın çevreden değil, gelişmiş Batı ülkelerinden bunu hastaya alacağız. Sebebi şu, Türkiye'de hematoloji gönüllülük esasına dayanır. Ve arkadaşlarımız çok gayretli ve çok başarılılar. Sonuç olarak Türkiye'mizin buraya gelmesinde katkısı olan bütün kişilere çok teşekkür ediyorum. Ama artık biz bundan sonra önce ulusal, daha sonra uluslararası kök hücre nakillerinde öncülük yapmak gibi bir hedefimiz var. Sanıyorum ki kısa zamanda da bunu başaracağız. Ama hematoloji ve kök hücre nakil merkezleri bir ekip işidir. Hep beraber bunu başaracağız. Bunun için katkıda bulunan bütün arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Hocam yayınımıza katıldığınız için de ben teşekkür ederim size. Bu hafta kök hücre ve kemik iliği nakli hakkında merak edilenleri yanıtladık. Bizi dinlediğiniz için